Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Pure Sniper oynuyoruz. Pure yazıyor da ben Pro olarak okuyorum. Hemen girelim. Bugün kısa video olacak. 9 dakika ya da 8 dakikalık bir video çekeceğim. Çünkü çok zamanım yok. İş var bugün. Yani iş derken bir dışarıya çıkmam gerekiyor annemle. O yüzden hemen bitirelim şu videomuzu. Artık elimden geldiğince arkadaşlar günlük çekmeye çalışacağım. Girelim. Ben biraz ilerledim arkadaşlar oyunda. Tamam, şimdi alıyorum. Oha, nihai ödül. Yok, alma. Alma. Hemen girelim. Şu anda şeye katıldım arkadaşlar. Neydi onun ismi? Ya oyna oyna. Şu anda şeye katıldım arkadaşlar. Neydi onun ismi? Bak diyeceğimi unuttum. Yani Los Angeles'tayım arkadaşlar, oraya katıldım. Çanta taşıyan 3 kişiyi öldür. Tamam, oyna. Bakalım. Bak ama hemen öldürmem lazım. Hadi hadi hadi. Heh. Lan lan. Lan lan boşa kaçtı lan. Vur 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 vur. Bak. Arkadaşlar kaçırdık. Of, son anda, Allah'ıma son anda. Oh, iyi yakaladık. Oha, kalbinden vurdum adamı. Ay kalbim. Yenileceğiz yani, başaramayacağım diye ödüm koptu. Patron yapalım ya. Patron öldürelim. Yüksel. Ya. Üf. Tamam, kaçak hava oynayalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Kim bu? Bu adamı öldüreceğiz. Tamamdır. Dürbün tutan gözlüklü. Tabii bu çatıda da olabilir. Ne oluyor lan? Bir şey çıkıyor yukarıya. Ha, yok. He, bu. Kafadan şaplattım bir tane. Şaplattım. Lafa bak. Of, ne girmiş be. Bu arada gripim arkadaşlar. Bir günde grip oldum. Hatta dünkü videomda da sürekli böyle burnumu siliyordum. Lan dur, ben hedefi görmedim. Tamam, bu. Bu mu? Bakayım, yok bu değil. Bu.
Kardeş ölün vaktin yaklaşıyor diyecektim. Sıktım o sırada. Bakayım gene kafana. İşte bu arkadaşlar. Bunu da öldürdük. Lan. İlgilenmiyorum. İkide bir burnum akıp duruyor. Bu arada sesim de değişik. Burnum tıkalı bir yandan da. Sürat teknesi sürücüsünü öldür. Sürat teknesi ne alaka? Ha bu kırmızı olan. E abi bu çok zor. Bak bak boşa kaçtı. Lan. Aha vurdum. Neresine? Oha gene kafana vurmuş. Tekne baktı. Kaçak var. Tamam bundan oynayalım. Adam buymuş. Büyütelim şöyle sonuna kadar. 16 X. Nerede bu? Bu. Bunu sıktım. Bu arada mermi çok havalı değil mi? Ucu böyle tam şey sivri. Tam giren. Nerede? Neyse hadi bakalım. Gene kaçak avı. Oyna. Bu kim böyleymiş birisi. Lan bu tipini gene görmedim. Tamamdır. Şu. Bak şimdi. Neresine vurayım bunu? Ayağından vuracağım. Bak ölecek şimdi bak, bir de komedi gibi. Ayağından vurduğum zaman ölüyor bir de bak. Ayağından vurdum. Aa! Adam kız gibi çığlık attı. Oyna. Oyna. 5 çete üyesini öldür. Abi bu çok zor işte ya. Ama yok eğlenceli bir yandan. Sık hadi oğlum hadi ya. Şu eğlen geri zekalıyı da vuruyor. Lan arkadaşınız öldü geri zekalı. 3 tane arkadaşını öldürdü. Bu nerede? Aa 5 taneler. Ha kaldı bir tane. Şimdi yedin mi sen ayvayı? Şöyle pat göbeğinden vurdu. Poposundan vurmuş. Poposundan mı vurdum? <laughs> Kalbinden mi vurdum belli değil. Oynayalım. Hop. Rehineciyi öldür. Oha uçak düşmüş lan. Rehineci nerede?
Rehineci nerede anasını? Bunlar polis. Rehine, rehine, rehine. Oğlum nerede rehineci? Burada. Yok polis, bu da polis. Bunlar tam nereye hedeflemiş? Uçağı. Uçağı mı sıkacağız? Arkadaşlar ben bir şey anlamadım diyecektim. Buradaymış, tamam. Sen hangi kadını vurmaya çalışıyorsun lan? Kadına şiddeti hayır. Of. Ay. Tamam buymuş. Burada gidiyor geri zekalı. Tipe bak ya. İskeletor gibi gidiyor bir de adam. Ağacın arkasından vurabilir miyim diyecektim. Ananı. Lan. Of. Son anda. Son anda kaçacakken vurdum. Of. Iy. Benim kolum acıdı. Ya niye bana ekle bir teklif sunuyorsun? Almayacağım diyorum ya. Hedefi öldür bu mu? Dur bakalım bu burada mı duracak acaba? Anlamadım ki. Tekrar bakalım şunun bir tipine. Tamam. Nerede? Yok hala yok. Küçültek biraz. Şimdi. Aha buradaymış. Lan nereye gitti adam? Buradaydı. Kalbinden vuracağım. Bo, uf. Ne girdi be. Bunu da yaptık. Patron oyunda oynayabilirim. İşte budur. Yüksel. Lan bu dil gerizekalı parayla. 2 dakika 50 saniye diyor. Aa dur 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 dur. Lan bir dur lan. Salak ya. Bak. Yap. 5. Yap 5. Bak görüyorsun değil mi bak. Bak. Ben video izlemem arkadaşlar. Bu ne ya mesajlarda? Ne katıl? Yapmayacağım, katılmadı matılmadı. Bu kadarcık mıydı ya? Silah güzelmiş bu arada, daha yeni baktım.
Ne yapacağız? Bu ne? Ne kadar bu? Lan bu değil geri zekalı. Şu. Çok tipsiz bir tasarım var bu arada. Hiç sevmem ben böyle tipleri. Pompalı gibi. Oha 20 kaldı telefonun şarjı. Ne kadarmış? 5000. Ana alabiliriz aslında. Aa, benimki nasıl? Karşılaştırak. Lan benimki bu. Ayağı avcısı. Üf. Benimki çok tatlı. Bir de benim en sevdiğim renk yeşil olduğu için bana çok uygun. Bu nasılmış? Uf, 315 ne lan? Bunu çok merak ediyorum ya. Bu bende olsa keşke. Of. Uf uf uf. Altın. Bence bir şey mi bu taramalı arkadaşlar? Ben öyle düşünüyorum. Keskin nişancı da olabilir. Oha bu da çok havalıymış. Az önce baktım zaten. Of. Uf. Oha minigun'a benziyor aynı. Çok tatlı değil mi? Sonlarda ne var diyecektim. Ha. Sonlara doğru ne çıkıyor? Oha bitmiyor diyecektim, bitti. Of. Renk aşırı iyi bu arada. Lan renk buymuş. Ben de renk parlıyor zannettim. Vay. Ne bu? Taramalı mı? Yok lan gene keskin nişancı. Arkadaşlar ben böyle keskin nişancıları çok sevmiyorum. Herhalde bir güçlü. O yüzden böyle iki tane ayağı var. Bende susturucu var mı? Taarruz. Neredeydi lan? Taarruz. Heh. Yok bende şey yokmuş. Susturucu. Kendime ben tabanca almak istiyorum. Oha çok tatlı lan. 2000. Bir şey mi? Bence net bir tane arkadaşlar tabanca almam lazım benim. Lan dur. Oyna. Harekat. Gir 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 gir. Hemen hemen hemen. Hemen hadi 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 hadi. Hemen benim bir tane tabanca almam lazım. Rehineci. Abi daha az önce yaptık ya bunu. Daha ben bunu az önce yapmadım mı? Bak uçağı kaybettim. Bu sefer bacağından vurayım mı aşağıya düşsün. Çok pat. Düşmedi diyecek. Düşmedi lan adam. 108 mi? Abi mal mısın ya?
Bak ya. 4 dakikası var arkadaşlar daha. Başka nereler var? Miami var. Brooklyn, Hollywood. Türkiye var mı acaba? Yapmayayım onu. Central Park. Venedik biliyoruz. Havaalanı. Oha, çok havalı. İskele tamam. Üst geçit. Geçit. Şehir merkezi. Oo, şehir merkezi çok iyi. Kumarhane. Vallahi belanı. Körfez kıyısı. Nehir kıyısı. Finans bölgesi. Eski kasaba. Oha, bir sürü var, bitmiyor. New York'muş burası. Şehir sınırları. Aha, şehir sınırları. Yok lan, neresiydi o? Öf, geçti, boşver. Kaç tane var acaba, çok merak ediyorum diyecektim, bitti. Bire gel, bire bire. Bakayım, 26 tane var. Rıhtım kıyısı. Oha. Öyleymiş. Videoyu bitirelim arkadaşlar dedim hatta. Annem halen beni bekliyor. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bir sonraki videomda ne olsun? Onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Dediğim gibi videoya like atıp abone olmayı, yorum yapmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. İyi akşamlar dilerim. Görüşmek üzere.